Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bu İşler Yayın Grubu'nun hazırladığı Türkiye geneli denemeden güzel bir trigonometri sorusu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Hakikaten farklı bir soru. Gerçekten yazan kişi çok güzel yazmış, farklı düşünmüş. Daha önce bu tarz bir soru görmemiştim. Beraber bir bakalım. Şimdi f'imiz eksi pi bölü 2 sıfır aralığından eksi sonsuz sıfıra verilmiş tanjant x eğrisiymiş. Grafiğimiz de bu şekilde çizilmiş arkadaşlar. B köşesi fx eşittir tanjant x eğrisi üzerinde olan ABC eşkenar üçgeni şekildeki gibi çizilmiştir denmiş. A eksi pi bölü 2 virgül 0 noktası tam şurası verilmiş. AC'miz 2A birim. Yani buradaki eşkenar üçgenin bir kenarı 2A birim olarak verilmiş. Buradan A'nın sıfırdan büyük olduğunu anlayabiliriz. Sonuçta uzunluk olacaktır. Yukarıdaki verilere göre çevre ABC'nin birim cinsinden eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bence şöyle ilerleyebiliriz. Öncelikle burası, yani şurası apsisi eksi pi bölü 2 olan nokta. Şu üçgenimizin bir kenarı kaç birim? 2A birim arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi bu eşkenar üçgen. Bence biz bu eşkenar üçgenden şöyle faydalanabiliriz. B'den şuraya şöyle bir dik çekersem eşkenar üçgen olduğu için burayı iki eş parçaya ayıracaktır. Burası 90 derece olsun. Burası 2A olduğu için şuraya da ben D noktası dersem AD uzunluğu da A birim gelecektir. Öyle değil mi? DC uzunluğu da ne birim gelmiş olacaktır? A birim gelmiş olacaktır. Peki şunu düşünün. Normalde analitik düzlemde olsak örneğin şurası 0 olsun. Burası eksi 5. Eksi 5'ten 2 birim sağa gelsek biz eksi 5 artı 2 deriz ve kaça gelmiş oluruz? Eksi 3'e. Peki eksi 5'ten A birim sağa gelsek o zaman bizim geldiğimiz noktaya ne yazmamız gerekir? Eksi 5 artı A. Mesela A birim geldiğimizde şurası A kadarsa geldiğimiz noktanın apsisi ne gelir? Eksi 5 artı A gelmiş olur. Burada da aynı mantıkla düşünürsek eksi pi bölü 2'den A birim sağa geldiğimiz için şu D'nin apsisinin eksi pi bölü 2 artı ne olması gerekir? A olması gerekir. D noktasının apsisi eksi pi bölü 2 artı A'dır arkadaşlar. Bunu şöyle parantez içinde yazalım karışmasın. Peki biz bu eksi pi bölü 2 artı A'yı fonksiyonda yerine yazarsak B noktasının neyini bulmuş oluruz aslında? Ordinatını bulmuş oluruz. Gelin fonksiyonda bunu bir yazalım. Yani neyi bulalım? F öyle değil mi arkadaşlar? Eksi pi bölü 2 artı a'yı bulalım. Peki f'imiz ne? Tanjant x. O zaman biz neyi hesaplayacağız? Tanjant eksi pi bölü 2 artı a. Peki tanjant eksi pi bölü 2 artı a neye eşitti? Şöyle yapabiliriz. Bunun neye eşit olduğunu biliyoruz. Eksi öyle değil mi arkadaşlar? Eksiye dışarı veriyordu. Tanjant pi bölü 2 eksi a'ya eşit olduğunu biliyoruz. Tanjantta bunu yapabiliyoruz. Sinüste de kotanjantta da. Peki tanjant pi bölü 2 eksi a neydi arkadaşlar? Kotanjant a'ydı. Bir de önümüzde eksi var şöyle. Eksi kotanjant a. Demek ki şuradaki ordinatımızın biz neye denk geldiğini söyleyebiliriz? Eksi kotanjant a'ya denk geldiğini söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar 2a'lık uzunluğun pi bölü 2 birimlik uzunluktan da aynı zamanda küçük olduğunu söyleyebiliriz. 2a pi bölü 2'den küçükse a da pi bölü 2'den küçük gelecektir.
Bakın kotanjant A'mız pozitif ki buradaki eksi kotanjant A negatif olmuş. Şurada biz koordinat olarak eksi kotanjant A'yı yakaladık. Yani B'nin koordinatları eksi pi bölü 2 artı A virgül eksi kotanjant A geldi. Bize ne sorulmuş? Şuradaki üçgenin A cinsinden değeri. Oradaki üçgenimizi şuraya taşırsak arkadaşlar, biz aslında şuradaki dik uzunluğu çektiğimizde bu dik uzunluğun bu eşkenar üçgenin yüksekliği olduğunu söyleyebiliriz. Biz bunu koordinat olarak eksi kotanjant A bulduk ama onun uzunluk olarak neye eşit olduğunu söyleyebiliriz? Kotanjant A'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu negatif eksiyle çarptık. Mutlak değer olarak bunu bulmuş olduk. Peki bu eşkenar üçgense burası kaç derece gelir? 60. Şurası kaç derece gelir? 30. 60'ın karşısı kotanjant A ise 30'un karşısı yani şuradaki uzunluğumuz ne gelecektir? Kotanjant A bölü kök 3 gelecektir. 30'un karşısı kotanjant A bölü kök 3 ise 90'ın karşısı 2 tane kotanjant A bölü kök 3 gelmiş olur. Yani aslında biz buradaki üçgenimizin bir kenarını 2 kotanjant A bölü kök 3 bulmuş oluruz. Bize çevresi sorulmuş. Bunu 3 ile çarpmamız gerekir. 3 çarpı 2 kotanjant A bölü kök 3'ün aradığımız cevap olması gerekir. Şunlar giderse burada kök 3 kalır. 2 çarpı kök 3'ten aradığımız cevap 2 kök 3 kotanjant A olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Bence gerçekten güzel, farklı bir soru. Yazanın aklına sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.